Sporx. Eşref Hamamcıoğlu. Arkamızda iş dünyasının desteği var. Eşref Hamamcıoğlu'nun açıklamaları. Galatasaray'ın otuz Nisan'da yapılacak başkanlık seçimi için aday olan Eşref Hamamcıoğlu, listesini son gün teslim etti ve ardından açıklamalarda bulundu. Birleşmeye ihtiyacımız var. Galatasaray'ın yaşamış olduğu duruma bakınca her zamankinden daha fazla birleşmeye ihtiyacımız var. Fikir ayrılıkları mutlaka olacaktır. Bu fikir ayrılıklarını Galatasaray'ın geleceği için avantaja çevirmek için yola çıktık. Umarım genel kurul teveccüh gösterecektir ve diğer rakibimizle birlikte yarışa gidiyoruz. Kime teveccüh gösterilirse birlikte hareket ederiz. Seçim iptal olamaz. Normal kanun ve Galatasaray tüzüğü çerçevesinde iptal kararının söz konusu olmaması lazım. Tüzük ve hukuk çerçevede iptal olmaması lazım ama aksi takdirde de uymaktan başka çaremiz bulunmamaktadır. Kasa kolaylığı söz konusu değil. Adaylı seçim Galatasaray'ın geleneklerinde vardır. Galatasaray, demokrasi bakımından Türkiye'ye örnek olan sivil toplum örgütüdür. Galatasaray kaotik bir durum yaşıyor, hiç bu kadar dibe vurmamıştık. Tüm popülist söylemlerden kaçarak aday olduk. Popülist söylemlerin zararını hep birlikte gördük. Galatasaray'ın ihtiyacı olan güven ve sakinliktir. Kasa kolaylığı sağlamamız söz konusu değildir ama finansman yaratıcı çalışmalarımız hazır. Bankalar Birliği ve spor yasası çerçevesinde kimsenin kasa kolaylığı sağlaması mümkün değil. İş dünyası desteği var. Arkamızda çok güçlü bir iş dünyası desteği var, zamanı gelince açıklarız. Torrent devam edecek mi? Galatasaray çok önemli bir süreçten geçiyor. Galatasaray'ın genel kurullarını futbol şubesinin hocasına indirgememek lazım. Göreve gelince profesyonel arkadaşlarımız tartışıp önümüze getirir ve ardından konuşuruz. Görevi başında hoca var, sözleşmesi var, kurumsal devamlılık açısından bizim yerimiz bellidir. Yönetim listesi. Eşref Hamamcıoğlu'nun listesinde şu isimler yer alıyor. Osman Kocaman Boğaç Göncü Murat Uysal Mehmet Emre Mısırlı Levent Apaydın Nizam Hışım Cevat Genç Utku Dönmez Murat Karaman Tamır Saka. beIN Sports. Derbide ilk golü atanın bileği bükülmüyor. Spor Toto Süper Lig'in otuz ikinci haftasında on Nisan Pazar günü karşılaşacak Fenerbahçe ile Galatasaray arasında son yıllarda yapılan derbilerde ilk golü atan taraf kolay kolay yenilmiyor. Rekabette yirmi sekiz yılı kapsayan son elli yedi lig maçında, ilk golü atan takım sadece beş kez mağlup oldu. Söz konusu dönemde Galatasaray ilk golü attığı on iki müsabakadan galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe ise golsüz eşitliği bozduğu yirmi üç karşılaşmayı kazandı. İki takım arasında yapılan son elli yedi lig maçının sekiz iyi gollü beraberlikle sona erdi. Bu müsabakaların altısında ilk golü Fenerbahçe atarken, Galatasaray beraberliği yakalayan taraf oldu. İki takım arasındaki son gollü beraberlikte ise Galatasaray bir sıfır öne geçerken, Sarı Lacivertliler eşitliği sağladı.
Galatasaray dönüşe dört kez engel olamadı. Bu dönemdeki dört karşılaşmada Galatasaray, ilk golü atmasına rağmen Fenerbahçe'nin geri dönüşüne engel olamadı ve sahadan mağlup ayrıldı. İki takım arasında iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Kadıköy'de yapılan karşılaşmada ise Fenerbahçe bir sıfır öne geçmesine karşın Sarı Kırmızılılar maçı üç bir kazandı. Fenerbahçe, söz konusu dönemde öne geçmesine rağmen ilk kez derbi mağlubiyeti yaşadı. Galatasaray-Fenerbahçe rekabetinde yapılan son elli yedi lig mücadelesinin dokuzu ise golsüz eşitlikle sona erdi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.